Miras kavgası devam ediyor. Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur'dan yeni paylaşım. Usta sanatçı Ferdi Tayfur, 2 Ocak'ta hayatını kaybetmişti. Tayfur'un vasiyeti geçen günlerde ortaya çıkmıştı. Babasının vasiyetinde adının geçmemesine tepkisiz kalmayan Tuğçe Tayfur'dan bir paylaşım daha geldi. Çeşme, Hatıran Yeter, Emmioğlu, Bana Sor, Ben de Özledim gibi şarkılarıyla tanınan Ferdi Tayfur, 2 Ocak 2025 tarihinde karaciğer ve böbrek yetmezliği nedeniyle yaşamını yitirdi. Vefatıyla sevenlerini yasa boğan Ferdi Tayfur, 4 Ocak'ta son yolculuğuna uğurlandı. Vefatından günler sonra Ferdi Tayfur'un vasiyeti ortaya çıktı. Usta sanatçının hem yeğeni hem de basın danışmanı Şirin Gözalıcı, sosyal medya hesabından Ferdi Tayfur'un vasiyetini paylaştı. Bu işin peşini de bırakmayacağım. Babasının vasiyetinde ismi geçmeyen Tuğçe Tayfur, adeta ateş püskürmüştü. Ağabeyi Timur Turanbayburt ile fotoğrafını paylaşan Tayfur, paylaşımında şu ifadeleri kullanmıştı. Ömrüm yettiğince ben senin yanındayım abi Timur Turanbayburt. Sen hiç canını sıkma. Babama böbreğini verdiğinde, yanında babamın eline doğan amca oğlum Cumali ağabey ve ben vardık, yeğenler ya da başkaları yoktu. Biz babamızı biliyoruz, eğer onun tekelinde bir vasiyet olsaydı, o bütün mal varlığını kurumlara bırakırdı. Allah yattığı yeri nur etsin. Ama siz şunu unutmayın, kalabalık gözükenler, azınlık gözükenlere karşı haklı değildir. Bu tamamen çıkar ilişkisidir. Vefatından 4 gün sonra, daha bizim gözümüzdeki yaş kurumadan, koşa koşa gidip veraset ilamı talep etmelerini beklemiyorduk. Daha 40'ı çıkmadan mahkemelere düştünüz. Yazıklar olsun hepinize. Kurumları öne sürerek kendinize geçirdiklerinizi saklayamazsınız. Adayı, şirketi, telif haklarını, taşınmazlarını, ne var ne yok Nilüfer ve Şirin Gözalıcı'nın ve alakasız üçüncü kişi akrabalarının üstüne geçirmişler de babam tarafından kurumlara yapılan bağışların reklamını yapıyorlar utanmadan. Ben daha fazla bir şey demeyeceğim ama bu işin peşini de bırakmayacağım. Sizi Türk adaletine teslim ediyorum. Ama bir yıl, ama 10 yıl. Şimdi babamın adını ağzına alma sen yeğen. Babamın hesabından uzak dur. Çok yeğen olmak istiyorsan prim yapmadan kendi içinde yeğen ol. Unutma ki seninle başladığımız kavgada babamı dahil edip ona videolar çektirdin, kışkırttın da kışkırttın. He biz de senin kurduğun tuzağa düştük evet. Ben senin yaptıklarına susuyorum diye unuttuğumu zannetme sakın. Bırakın babam dayınız olarak kalsın. Babamın eserleri Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışır göz alıcılara değil. Azgınlık bedel ödetir. Babasının tüm mal varlığına tedbir konulması ve kayyum atanmasını talep eden Tuğçe Tayfur, sosyal medya hesabından yeni bir paylaşım yaptı. Tuğçe Tayfur, bugün çok önemli, Türkiye'ye mal olmuş bir hukuk profesörü bana şöyle bir söz söyledi. Tuğçe unutma, azgınlık bedel ödetir. Bu çok ama çok doğru. İfadelerini kullandı.